Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Simulation çarp iki oynayacağız. Korkunç Patron ikiyi. iki çıkar çıkmaz ben de ön incelemesini çekeyim dedim. Hayalet de olsun, hem bir tanımız oluruz yani. Geliyoruz buradan. Finali fazla bitiremedim. Yani çektiğim kadar artık. Ay ne oluyor? Ay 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 ay. Ay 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 ne oluyor? Ay. Ve buraya geliyoruz arkadaşlar. Devam ediyoruz. Patronumuzu göstereceğim şimdi size. Patron. Bakın patronumuz bu. Tipine bir bakın, tipine. Tipe bak, tipe. Gördüğünüz gibi. Ama bizi göremiyor çünkü. Arkadaşlar. Şuraya açacağız. Tamam. Daha alamadık mı? Tamam tamam. Oyun daha yeni olduğu için hatalar olabilir. Hatalar var. Kanka önüme çık bakalım. Aa şeyi unuttuk. Dur. Al. Şimdi hey. Gel. Böyle onlar sizi tutmak, ön merkeze gitmek ve çok sesli. Ay.
Tamam. Şimdi acaba ne yapacağız? Yani daha ön inceleme olduğu için. Burada yatan biri yok. Yani bir şey yok. Hmm. Burada da bir şey yok. Kapılar açıyor mu? Hmm, açılmıyormuş. Bu da açılmıyor. Vay, bir yere mi gideceğiz? Bir yere mi götürecek ki bizi? Hmm, şurada bakalım, belki bir yere falan gideriz de. Yani bizim yerimiz bura mı? Bura mı? La şeydekiler. Korkunç patron birdekiler. Hatırladıysanız. Ne yapacağız abi? Ne, neyle gideceğiz biz? Trenle bile mu? Bilinmiyor. Sen kimsin kanka? Ha, böyle sırayla yerler var. Böyle yerlere gideceğiz. Tamam, şundan başlayalım. Hadi gidelim. Ön inceleme ya sonuçta. <clears throat> İndik trenden. Kapalı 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 kapalı. Hı. Aa, bizim patron. Şu kapı açılıyor mu? Açamıyor. Hı. Aa, şuradan gideceğiz, tamam. Uhu.
Oo. Burada bir şeyler yok. Fark ettiniz mi? Her saat aynı yani. sekiz aman. Hmm, on on geçiyor. Şey yok. Bir şey yok. Dedim varmış. Ay dur. Aa, nereye indik biz? Burada böyle yerler var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Hmm. Burası sat, bu satıcı mı? Anlamadım ama. Hadi. Aa, bizim yatan kanka. Kanka ne oldu sana ya? Beş tane bir şey bulduk. Ama biz şu anda ön inceleme çektiğimiz için. Hmm. Şeyler bir şey yok. Burada bir kadın görüyorsunuz. Yani yani bir şey. Devam edelim. Bu da Amerikan bayrağı görüyorsunuz. Bu da patron işçilerinden birisi. Hmm. Hmm. Böyle şeyler var. Bu kapı yine açılabiliyor. Gördüğünüz gibi de yukarı nasıl çıkacağımızı kahve yere gördüğünüz gibi. Tamam. Burada böyle şeyler var, tablolar.
Tamam. Hmm, burada bir şey yok. Hadi gel gidelim şimdi başka yere. Bu da mıydı? Hadi. Dur dur, yanlış yer, yanlış yer. Ne oluyor şu anda? Şuraya gidelim. Okuyor gidelim. Hmm. Patron burada değil ama hu hu deyip duruyor ya. Neyse, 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 neyse. Let's go go go. Tamam. Şimdi burayı nasıl açacağız abi? Bu ne? Hmm. Buralar böyle fazla için. Oyunda yeni olduğu için. Neyse. Burada böyle. Şimdi başka yere gidelim. Şimdi de buraya gidelim. Tamam, atlayınca ne olur da? Ha, ne oluyor? Burası nere abi? Ana, bunlar zehirliymiş. Öğrendiğimiz iyi oldu, tamam. Yine o adamla aynı on on beş geçiyor. Bu değildi. Biz şurada oraya da inceledikten sonra videoyu sonlandırıyorum.
Tamam. Evet. Tamam. Bu bizim düşmanımız mı? Ha, bu bizim düşmanımız mı? Kanka sen düşman mısın? Düşman. Düşman. Düşman yürü git. Açılmıyor. Hmm. Burada zehirliydi. Oraya, burada zehirli. Hmm. Asansörümüze binelim. Nasıl çık yukarı çıkıyor? Tamam tamam iyiydi. Ah, nasıl yapacağız? Gördüğünüz gibi. Olmadı. Hmm, bura böyle. Böyle yani. Yani güzel bir oyun yapmışlar. Daha oyunu yeni olduğu için. Hmm. Neyse. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. En az bu video bir beş bin like gelirse oynayışı gelecek. beş bin like gelmeden de çekebilirim belki. Ee, umarım like atıp abone olursunuz. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Görüşürüz. Bye bye.